We hope, we pray for better days.
Şöyle kurdum yeni pazarı, şöyle göstereyim. Artı 8 beşgenleri koydum. Karınca aslanı koydum şöyle. Onun dışında başka kayda değecek ne var? Şöyle yutnoriler geldi, onları koydum. Şunu 66'ya koydum. Pazarımızı kuralım bakalım ne gelecek. Şöyle 15 tane envanter genişletme aldım. Tanesi 24M'den. Biraz daha toplamam gerekecek. Şeyi bedenselin 4 envanterini açmak için. Bakalım. Efendim şöyle Übeyde abiye güzel bir tane farmlık zırh aldık. 90 levelde bırakacağı için şimşekli zırhı zaten vardı biliyorsunuz. Ölümcülü vardı. Bunu 6 won aldık. Bir tık pahalı aldık ama EP absorbesinden dolayı ben ısındım. Edeceği 5 won falan ama 1 won da önemli değil. 6 won verdik buna. Şimşek rüzgar oldu. Tahminen zaten şimşekli rüzgarlı bir de alırsak ateşli alırız. Fazla fazla yetecektir diye düşünüyorum. Şimdi şöyle dayıya yansıtma yapacağız. Sen bilirsin, bana fark etmez. Ama çelik güzel görünüyor bence. Şöyle bir won'dan aldık kostümü. Bu ölümcülün görünüşünü sevmiyormuş dayım, onu halledeceğiz. Hangisi yok oluyordu? Soldaki mi sağdaki mi? Bence sağdaki yok oluyordu değil mi? Mustafa?
Efendim?
Soldaki mi yok oluyor, sağdaki mi?
Sağdaki yok oluyor.
Hallettik. Dayım giysin bakalım nasıl olacak.
Dayım çok yakışıklı oldu bak. Bak çok iyisin dayı ya.
Çok bomba oldu ya. Dayı çok iyi oldun Allah var ya, 10 numara oldun. Dayıya şöyle bir tane 500 ipiyon kritikli bir tane kolye alacağız. Şöyle 15'e var. Şu uygun gibi geldi. Bunu alacağız. 1500 ipiyon kritik. 16'ya. Şöyle yine de bir göz atalım sizle beraber bakalım. Görüyorsunuz yani. En mantıklı sanki o gibi. 2000 ipiyon kritik var 28 won, o yüzden direkt 1510 16 won alalım. Gayet uygun olduğunu düşünüyorum. Hayırlı uğurlu olsun dayıma. Şöyle 10 numara bir kolye. Ömürlük gidecek bir kolye. Oyun patlamış. Ben dayıma veririm sonra bunu. Domuzumuzun süresi azalmıştı. Domuz nerede? Bir gün 16 saati kalmış. Şöyle 80 M'den güzel bir domuz buldum. Bunu alacağım. Won bozdurup. Onun dışında hemen bozdurayım. Başka bakayım. Başka bir şey var mı?
Bizim 5 won'dan çelik satılmış bu arada. Şöyle bir gün 7 saat 80M alalım, hayrını görsün. 5 won'dan Ninja çeliği nereden çıktı? Ninja'nın 34 zırhı vardı. 2000 EP, 10 EP, absorbe 15 ateş. O satılmış. Onu yine pazarı bozduğunda gösteriyor olacağım. Burada bakacağım başka kayda değer bir şey var mı? Ya bu çok uygun değil. İhtiyacım var diye dursun zulamda. Lazımlık. Başka bir şey olursa açarız kaydı.
Oğlum BK pazarı niye kaçmış?
Efendim şimdi şöyle artı 7 cennet küpe aldım 10 tane. 2M'den 3M'den karışık. Bunları basacağız. 2 tane dolunay basacağız. Bakalım bir tane artı 9 gelecek mi? Çok zor geçmesi biliyorum. Şansımızı denemek için. Yani geçmesi küçük bir mucize olur zaten. Bir tane artı 8. Bir tane daha artı 8. Bir tane daha artı 8. Bir tane daha artı 8. Bakalım 9'a geçecek mi? Sonuncuyu basar mıyım bilmiyorum. Bir tane artı 9 aldık. 30M gitti. Şu 10 tane cennete. Şuranın tanesi 1M. Buraya aşağı yukarı 20M falan gitti. Şurası da aşağı yukarı yine 60. Hemen hemen kafaya ya. Bunu 70'e 75'e falan kurmayı düşünüyorum. Hemen hemen kafa kafaya geldi ama ben bunu satmam muhtemelen. Çünkü ya 20 eşyalı cennet küpe bakacağım ya da bunu kullanacağım. Artı basmak için veya yaşamanım için. Ama bir pazara ilk başta bir won'dan atacağım. Bir won'dan giderse gider, gitmezse yapacak bir şey yok. Şöyle 300K'dan 2 tane dolu bulmuştum. Demircide basacağım. Maksat gereksizlik olsun. Artı 9'a geçse bile edeceği para 30M yani. Öyle bir şey getireceği yok açıkçası. Tahminen 7'de ikisi de patlar. Bakalım 6 oldu. Şimdi Jortingen olmaya hazır oluyoruz. Boom. Bu da boom. Güzel.
Sen kain misin?
Efendim şimdi pet'i 66 level yapacağız. Bakalım artışı ne olacak.
7.7 şu an. Yine yükselmedi. Çok güzel. Şunu alayım. Bu sefer olur herhalde ya. 8.0. Çok kötü arttı. Hiç iyi olmadı bu. Şu CP'si uçtu gidiyor ama CP çok da çok önemli de bizim için değil. Yani bunun HP'nin 78 levelde 11 falan olmasını istiyorduk. Olmayacak muhtemelen. Bakalım. Şimdi Uriel'in görevlerini yapıyoruz. Kötü ruh kovma için hava kılıcını perfect açmaya çalışacağız. Bakalım açabilirsek. Şu kaskı da şöyle değiştirdim. 10 şimşek 6 şeytan getirdim. Şu anda benim 95 şimşeğim olacak. 95 şimşek de tahminimce beni bayağı bir götürür. Yani kızıl slotlara gideceğim hızlı hızlı kassın diye. Şu anlık bu kadar. Şöyle bedenselimize biraz kötü ruh kovma çıkarmaya çalışacağız. Bakalım ne gelecek. 20 pelerin, kritik 3, hız 5, pot. Bağlı bir arttırma. Güzel. Siyah at. Başlıyoruz. Zen fasulye. Saldırı iksiri arttırma. Kötü ruh 1. Kutsama, maymun, topaç, kötü ruh. Güzel. Kahramanlık madalyası çok güzel. Kötü ruh 3 oldu. Arttırma, Efsun, Tec geldi. Güzel, aradığım tec buydu. Çok güzel, bunu arıyordum yine. Madalya da güzel. Kutsama küresi bu da güzel. Ticareti var mı? Yok. Kötü ruh 4 oldu. Demirci. Demircinin ticareti de var. Çok güzel.
Bir won temiz.
Burası güzel oldu. Şimdilik yeter. Çünkü kahramanlık madalyasını çıkardık. Bunu atacağım şeye. Bilgelik istiyordum ama bilgelik alamadık. Bilgeliksiz kasacağız. Atacağım şeye. Sürgüne bakalım ne yapacak. Yine yarın yine açacağım. 4 kötü ruhu kullanacağım hava kılıcı için. Nerede kötü ruh? Böyle tamam. Hava kılıcı yandı.
Şöyle G5 oldu. Güzel. Bir tane daha geçse ben kafiyim. İnşallah geçecek. Bakalım. Geçmedi. Bu geçerse tamam ya. 4'teki güzel ama geçecek mi bilmiyorum. Çok güzel. G6. Şöyle zenleri de bastık mı? Daha 25 tane daha zen var. Yarın yine okuyacağım. Kahramanlık madalyası bitince okumaya devam edeceğim. Şimdi beyler 35 tane Yutnori aldım. Kitap sandığı güçlendirme. Kor. Bir tane 3 saatlik bilgelik geldi. Güzel. Topaç. Bir şey atmadı. Bu zaten çöp. Suikast güçlendirme. Gerçi dursun, bu yine gidebilir. Suikast olduğu için. Şu kupaları açalım. Parça çıkacak mı hiç? Parça hiç çıkmadı beyler. Aslında paket açmak daha mantıklı kupadan ziyade, onu söyleyebilirim. Şimdi bakalım neyle verecek bize. Arttırma. Kor. 35 tane var burada. Aşağı yukarı 12M'den hesaplayabilirsiniz. Yani. Yarı insan verdi ve yarı insan buga girdi, evet. Yok, envanter buga girmiş. Ne köylüyüm. Çok kötü oldu. Çok iğrenç bir açım. Yontulmuş onyx, yontulmuş safir, işlenmemişler falan filan. 12 çarpı 35'ten aşağı yukarı 3.5 70 4.5 won net zarar. Güzel, yine batırdık. 10 numara oldu. Şimdi hesapta değişiklik yapmıştık biliyorsunuz. Şöyle şunu da çıkardığımız demin gördüğünüz 96 şimşeğimiz var. Şeytanım da galiba 58'di. 59 da şeytanımız var. Hesap burada kasılıyor olacak. Exp bonusum şu an için %300 exp bonusuyla kasıyorum. 5K hasarla kasıyorum. Düzenli olarak ben buna bakıyor olacağım zaten. Uyumadan önce eğer potu çok harcıyorsa buradan alıp iskelet 5'e koyarım. Şimdilik bu burada dursun, takılsın. 90'a kadar götürmeye çalışacağız. 90'da yavaşlayacağız. Ya 90'da ya 95'te. Benim aklımda 90 var. Büyülü ormanın bana bir getirisi olduğunu düşünmüyorum şimdilik. Boss kesmeyeceğim çünkü. Şimdilik bu burada takılsın. Şimdi şöyle kor açacağız. Benim Zula'dan patlattığım korlar. 198 tane burada vardı. Bir kısmını açtım simya videosu için. Kanalda simyayı anlamayanlar için simya videosu bu videodan önce yüklenmiş. Aynen. Simya videosu kanalda olacak. Şöyle göstereyim. Biraz açıyorum. Biraz daha şöyle açmaya devam edelim. 300 tane kor olduğunu farz edebilirsiniz. 300 kor bakalım bize ne getirecek. Nakdim yeter mi? Yeter.
Ben totemi çok sevmiyorum. Totemsiz yapıyor olacağım o yüzden. Şimdi şuradan başlayalım bakalım. Ben şöyle göstereyim. Şurayı hepsini açayım, yontulmuş yapayım, geleyim. Ha, şimdi şöyle oldu. Yontulmuşumuz böyle. Şimdi bir Ender'e atalım. Hiç hızlandırmayacağım. Ben sevmiyorum o işte. Direkt Ender'de açar gösteririm ne olduğunu. Şimdi efendim hepsini antikaya getirdik. Geldik zurnanın zart dediği yere. 1 won. 2 won. 5 won. Geç lan. Ağzına 6 won. 6 won 70. 7 won 10. 7 won 50. 7 won 60, özür dilerim. 8 won 20. 8 won 80 M. 300 kordan geldi. Kor başına 3M geldi burada. Ben kor başına 4M olarak hesaplamıştım. Yani biraz şanssızdım, o da Yakut'tan kaynaklı bir durum ne yazık ki. Yakut bizi mahvetti yani, şuraya bak ya. Yakut mahvetmese ortalama şansla dediğim gibi 4M kadar bir para bırakması gerekiyor. Bize 3M bıraktı 9 won dediğimiz zaman. 9 won aşağı yukarı zaten. Yine de idare eder ya. 9 won fena değil. Beyler büyük şerlendim. Şöyle o grenaları vurdum, bu geldi. Onun dışında Nemere vardı. Envanter hatırlıyorsanız onu açtım. Baş geldi. Şöyle bir 25 M'lik bir radyatör patlatacağım. Şunları 50'den aldım. 75'e koyarım. Şöyle 25 M'lik bakalım ne verecek. Hakikat kitabı, Titan, siyah boya, safir elma bıçağı, eflatun kumaş, ışınlanma yüzü güzel. BK zehirli bulut, orkide çan 13 ortalama, orkide çan 18 ortalama, çelik, titan, mitril fena değil. Yakut işlemeli, yakut elma bıçağı, yakut işlemeli yang hakikat ruhu. 25M burada galiba ufak bir zarar var. Titanlar ne kadar ediyor? 5M mi ediyor?
2 hemen ben satan da görüyorum yani.
40 M'lik açıyoruz. Aslan ağzı. Yakut işlemeli aslan ağzı. Tanrı çiçeği. Tanrı çiçeği para ediyor muydu lan?
Yok.
Boyalardan para eden var mı?
Mavi belki edebilir. Gri de satılıyor da düşük bir satılıyor.
Geçit bileti. Altın bilet falan filan. Altın kumaş falan filan. Gri boya ne?
Mitril satılır. Yakut oyma bıçağı. Dur gitsin. Eflatun kumaş gitsin. Orkideler gitsin. Hakikatru da para etmiyordu galiba. Değil mi? Hakikatru para ediyor muydu?
Yok.
Şöyle bir 10 emlik daha bir açalım bakalım ne verecek. Aslan kılıcı, bronz kenet, eflatun kumaş, kin, yang, yakut işlemeli 50 oldu. Batıyorum zaten. Jotun dedi. Jotun açacağım. 15M'den bir tane Jotun aldık. Hadi bakalım 65 80 95 25 daha 120
9,
145. Ne verebilir ki beni kâra sokacak?
10, 20, 23,
170. Güzel.
46, 30.
Nakdi bitirdik. 170M. Bize koca bir baş geldi. 170M'i piç ettik. Bugün batışın batışındayım. Yerlerdeyim. Güzel. 10 numara. Efendim dellendik, fıttırdık. Manyadık, çıldırdık. Saat gece 4'e geliyor. Evet, bu çılgınlığı yapacağım bu arada ya. Yanacak. <laughs> Abi demin 170'e mi bok ettim, şimdi geri bir won geldi, kafayı yiyeceğim. <laughs> Bak bak deneme gitme o simyacıya. Ah, oğlum lan batamıyorum bak, batayım diyorum şu cebimdeki 3 won. Yarın sıfırdan düzgün bir hayata başlayayım. Günde 10 won farm, 10 wonluk farm yapayım diyorum, batamıyorum. Batamıyorum, batacağım ama. Bugün batmam lazım benim. Bugün batmazsam gece yatamam. Vallahi batmam lazım. Ya Rabbi şükür ya. Ya Rabbi şükür. Ben bir Onyx daha alacağım bu arada. Net diyorum yani. Batmak istiyorum ya. Hemen bir şurayı bozdurayım, bir Onyx alayım geleyim. Efendim chat'e gelmemesi gereken bir yorum geldi. Gelmemesi gereken bir yorum geldi chat'e. Bir dakika. Ben bugün batacağım, kafaya koydum. O nerede o? Bir dakika.
Şaka yapıyorsun <laughs> abi, yansana. Lan yansana. <laughs> Bu ne? Şu an bütün para gitti. Bütün elimden çıkan bütün para geri geldi. Kafayı yiyeceğim, bu ne? Gece gece çıldırıyoruz. Vallahi çıldırıyorum ya. Aa. 3 won kar ettim. Şimdi 2,5 won kar ettim. E ben sizden 2,5 won zarar etmedim ki toplasan. 150 M falan bir şeyden zarar ettik.
15'te 10.
Batamıyorum Safa, batamıyorum. 150 M yaklaşık arkadaşlar, ben bir sandıktan zarar ettim. 30 M nemerden zarar ettim. 180 geri geldi. Allah kahretsin. 50 M de 12'den zarar ettim. Onun zararını da şu çıkardı. Ben bu işi vallahi anlamadım.
Ben yaparım dayı.
Tamam, şöyle şurayı kurdum. Deminki riskleri şöyle göstereyim. Diğer pazarda kurdum da oraya doları da falan doğru attım. Orayı hiç göstermeyeceğim. Şimdi ne gitse kârdır hesabına.
Şeyde tekel olmayayım dayı. Bir şey sadece benim elime geçmesin.